Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Allah'ın 99 ismi vardır. Kim bunları ezberlerse cennete girer diye beyan edip ardından bu isimleri saymıştır. İşte Allah'ın 99 ismi olan Esmaül Hüsna ve tek tek manaları. Allah Celle Celaluhu, eşi benzeri olmayan, bütün noksan sıfatlardan münezzeh tek ilah, her biri sonsuz bir hazine olan bütün isimlerini kuşatan özel ismi, isimlerin sultanı, Er-Rahman, dünyada bütün mahlukata merhamet eden, şefkat gösteren, ihsan eden. Er-Rahim, ahirette müminlere sonsuz ikram, lütuf ve ihsanda bulunan. El-Melik, mülkün, kainatın sahibi, mülk ve saltanatı devamlı olan. El-Kuddüs, her noksanlıktan uzak ve her türlü takdise layık olan. Es-Selam, her türlü tehlikelerden selamete çıkaran. El-Mü'min, güven veren, emin kılan, koruyan. El-Müheymin, her şeyi görüp gözeten. El-Aziz, izzet sahibi, her şeye galip olan. El-Cebbar, azamet ve kudret sahibi, dilediğini yapan ve yaptıran. El-Mütekebbir, büyüklükte eşi benzeri olmayan. El-Halik, yaratan, yoktan var eden. El-Bari, her şeyi kusursuz ve uyumlu yaratan. El-Musavvir, varlıklara şekil veren. El-Gaffar, günahları örten ve çok mağfiret eden. El-Kahhar, her şeye her istediğini yapacak surette galip ve hakim olan. El-Vehhab, karşılıksız hibeler veren, çok fazla ihsan eden. Er-Rezzak, bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyacını karşılayan. El-Fettah, her türlü müşkülleri açan, kolaylaştıran, darlıktan kurtaran. El-Alim, gizli açık, geçmiş, gelecek her şeyi en ince detaylarına kadar bilen. El-Kabıd, dilediğine darlık veren, sıkan, daraltan. El-Basit, dilediğine bolluk veren, açan, genişleten. El-Hafıd, dereceleri alçaltan. Er-Rafi, şeref verip yükselten. El-Muiz, dilediğini aziz eden, izzet veren. El-Müzil, dilediğini zillete düşüren. Es-Semi, her şeyi en iyi işiten. El-Basir, gizli açık her şeyi en iyi gören. El-Hakem, mutlak hakim, hakkı batıldan ayıran, hikmetle hükmeden. El-Adl, mutlak adil, çok adaletli. El-Latif, lütuf ve ihsan sahibi olan, bütün incelikleri bilen.